Ruh eşinizle bilinmeyen bir zamanda tek bir ruhken bilinmeyen bir şekilde ikiye bölündüğünüzü ve bu dünyada pat diye karşılaşıp birbirinizi bulacağınızı ve tekrar bir bütün olacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bunun yerine bu dünyada iki ruh olarak varsınız. Birbirinizle karşılaşıp birbirinizi hayatınıza almaya karar verdiğinizde alma ve vermeler başlar. Sevgiyi, ilgiyi, öfkeyi, kızgınlığı, kırgınlığı alıp ve verirken sonra ikiniz de aynı olursunuz ve bir bütün haline gelirsiniz. Yani bir gün bir yerde pat diye ruh eşinizle karşılaşmayacaksınız. Ruh eşinizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Bunu ilgi, sevgi, emek ve gayretle yapabilirsiniz. İlişkilerde zaman zaman tartışmalar, zaman zaman güzel anların olmasının nedeni budur. Siz ilişkiye yenilikler kattıkça, almaya ve vermeye devam ettikçe ruh eşi haline geleceksiniz.